Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefa geldiniz videoma. Bu videomda yanımda Kral Opetar yirmi beş, ismi Kerem değil mi kardeşim?
Aynen abi.
Hoş geldin, sefa geldin. Arkadaşlar, e, bugün Kral Opetar yirmi beş kardeşimiz bize meydan okumuş. E, Kerem kardeşim, bu meydan okuma konusunda ne diyorsun? Yenebileceğini düşünüyor musun?
Yeneceğim yani. yüzde doksan dokuz maç bende. Yani e, ne diyeyim? kırk yıllık bu oyunu oynuyorum yani.
kırk yıllık. Ha, güzel. Zaten oyun arkadaşlar kırk iki yıldır çıkmış bu piyasaya. iki yıl Kerem kardeşim hiç bilmiyormuş. İşte kırk yıl önce de başlamış. Neyse kardeşim, F beş ver. Biz oyunumuza başlayalım. Karşımızda arkadaşlar, e, kırk yıllık oyuncu var. Yıl iki bin yirmi birdeyiz. Kardeşimiz bin dokuz yüz seksen birden beri bu oyunu oynuyormuş. Gerçekten çok güzel. Bu arada yaşın kaçtı kardeşim senin?
on beş abi.
Evet, güzel, anladım. Evet, e, annesinin karnındayken oyuna başlayan Kerem kardeşim, e, şu anda Zula oynamaya hala devam ediyor.
Rakip takımı yok et.
<laughs> Hadi bakayım kardeşim, başarılar. Bu arada arkadaşlar benim mouse'um bozuk, haberiniz olsun. Yani sol tık bozuk. O yüzden ben ateş etmeyi sağ tık aldım ve hiçbir zaman aim açamayacağım, haberiniz olsun. Açmak istesem sol tıka basıyorum fakat tutukluk yapıyor. Keskin de oynayamıyorum bu arada arkadaşlar.
İlk kan.
Evet. Hızlı bir başlangıç oldu. İlk kana döktük arkadaşlar. Aim açılmıyor şu an, açıldı. Lan kapatamıyorum, ha, kapattım. Bu arada mouse arkadaşlar, e, yarın gelecek.
İki kişi tam kafadan.
Fakat yarına kadar ben kanser olacağım. Yedek mouse var fakat elime hiç uymadığı için arkadaşlar kullanamıyorum onu. Ben dedim bozuk olsa bile tuşlarını değiştiririm. Gene de bunu oynarım dedim. Mouse aç. Ah.
Üç kişi.
Ben kör oldum gençler ya. Çalıştı. Lan açayım ha. Ben orada normalde S atmıştım arkadaşlar. Yavaşlattırın. Videoyu öyle, o şekilde izleyin. Yani ben S M atmıştım. Oo. Helal kardeşim.
Kerem kardeşim, senin yüzde doksan dokuzluk ihtimal biraz yavaş yavaş düşüyor gibi.
İki kişi.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Mikrofonu kapatmış galiba arkadaş.
İlk verdim abi.
Heh.
İlk, ilk baş bir dedim bakayım. İlk şeyimi yapayım.
Ya
Nasıl oynayayım? Hızlı bir şey.
ya sen büyük bir ihtimal bana avantaj verdin değil mi şu an?
Üç kişi tam kafadan.
Avantaj verdin değil mi Kerem bana?
Aynen abi.
Aynen aynen.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Kerem kardeşim bize avantaj verdi şu an. Ee, bu avantajı için çok teşekkür ediyoruz ona.
Kelle avcısı.
Yani o avantajı vermesi biz kesinlikle maçı kazanamayacaktık. Teşekkür ediyoruz. Bu arada Kerem kardeşim Discord'dan meydan okudu arkadaşlar. Bıçak atayım dedim arkadaşlar fakat olmadı. Başaramadık. O zaman bombayla alırız biz de.
İntikam.
Çok güzel uçtun ya. Şimdi arkadaşlar sağ tıkla düz vurduğumuza göre sol tıkla da şey vuruyoruz. Aynen. Olmadı.
İntikam.
O nasıl bir vuruştu öyle? Arkadaşlar mermi daha sonra gitti. Bıçağa geçmiştim ben. Ama güzeldi. Hayır hayır hayır.
İki kişi. Temiz iş.
Tamamdır. İçimizde kalmasın arkadaşlar. üç, iki, bir. Yok. Geri döndü. Geri döndü arkadaşlar. Bu arada neden aim kapatmıyorsun diye sorarsanız arkadaşlar, videonun başında demiştim zaten bozuk diye. Videoyu yarın çeksek çok güzel olurdu arkadaşlar. Fakat e, bugün çekmek biraz daha yararlı buldum. Yani bu bozuk mouse'la da oynarız arkadaşlar ya, bir şey olmaz, ne olacak sanki. üç, iki, bir.
İki kişi.
Tahminlerim çok güzel arkadaşlar.
Of, kötü oldu. Ölmedi.
İntikam.
Çok seviyorum ya şöyle vurmayı. Arkadaşlar sol alta bakmayın hiç. O ne abi, hile misin diyor. Arkadaşlar hilenin linkine w w w nokta youtube nokta com bir saniye. Kezzap K S adresinden bulabilirsiniz. Ee, güncel wallhack bulunmaktadır. <laughs> Evet, devam ediyoruz şimdi Kerem kardeşimle. Bakın, hop bak dur.
İntikam.
Ya kardeşim be. Keşke kaçsaydın. M doksan üç R'lı arkadaşlar şu kafaya tek atıyorum. Daha yeni şurada yapmıştım ya. Çok hoşuma gidiyor vuruş ya. Dur lan dur. Sıkamadım gençler. Tüh. Yapacak bir şey yok. Biraz da A U G oynayalım arkadaşlar dedim de. Uç. Da.
İntikam.
<laughs> Görmedi herhalde. Çalışıyor ya, herhangi bir sorun yok şu anlık. Vur lan vur. Bir saniye. Hah. Aa, hata yaptım arkadaşlar.
İki kişi.
Orada hata yapmasaydım çok güzel, e, sonuçlar alabilirdik ama.
Üç kişi.
Kerem, sence hile miyim değil miyim? Ne diyorsun bu konu hakkında? Hile miyim sence? Şaka abi, ne hilesi diyor. Yo, biliyorum kardeşim, ben de şakasına sordum zaten. Biliyorsunuz arkadaşlar, A U G oynayan birisi değildim ama
İki kişi.
e, biraz A U G oynayasım <laughs> geldi bir anda. Ben de o yüzden aldım. Şimdi A U G'la izleyin arkadaşlar headshotları. Of. M dört A bir ile helal.
İntikam.
Helal helal. Güzel H S arkadaşlar.
İntikam. İki kişi.
Şimdi bazı kişiler yorum kısmında şey diyebilir. Of helal. Neden tabanca veyahut da direkt bıçak atmaya uğraşıyorsun? Maçı yenilebilirsin vesaire diyebilir. Fakat arkadaşlar, yani yenileceğimi bilsem zaten ben silahla oynarım.
İntikam.
Ayrıyeten bozuk mouse <laughs> oynuyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Tekrardan söyleyeyim. Beyler ay. Bak. Olmadı. <laughs>
İntikam.
Burada nasıl geçti mermi? Evet arkadaşlar, Zula'nın hitbox sorunları. <laughs> Duvarın içinden A U G geçiyor. Yani şuradan vursak buradan geçmez normalde mermi. Yani o H S'de ölmüyorsa diyecek bir şey yok. Şuraya çarptırabilerek ölmedi.
İntikam.
Cam neden kırık? Kafamda deli deli sorular arkadaşlar. Bir dakika ha. Son üç dakika Keremcim. Ee, bence biraz sayı alman lazım. Maçtan sonra fikirlerini alacağım bu arada, haberin olsun. Aa, dur, olmadı.
Üç kişi.
Artı yedin var abi dedin, o yüzden M dört A bire geçtim, haberin olsun, artı sıfır.
Kasap.
Al kardeşim artı yedi. elli M dört yüz altmış sekiz artı bir veyahut da M P T alır mısın? İçerideyim solda. Helal. Oha, P P iki bile de gelmezsin yani.
İntikam.
Ay. Sıkamadım arkadaşlar ya, sorun oldu orada. Artı altı hiç silah var mı ya bende? Slotlara takılı yok arkadaşlar. Keşke taksaydım önceki el. Helal.
İntikam. İki kişi.
Arkadaşlar otuz bir kill'deyiz şu an. Herkes bir saygı duruşu yapsın şöyle. Helal. otuz bir kill'deyiz. Öldürmek istemedim <laughs> arkadaşlar. Biraz otuz birde bir duralım dedim. Şöyle bomba atayım. Ölmedim. Burada çünkü.
İntikam.
Oo, geri dönmüş. Şöyle artı sıfır alacağım arkadaşlar.
İki kişi. Tam kafadan.
Yerimi belli edeceğim bir de. Gördü zaten.
Of, bir can ya. Hitbox sorunları yüzünden arkadaşlar vuramadım. Mermi içinden geçiyor resmen. Bu arada bakın arkadaşlar, havaya zıpladım. Bakın bir dakika bir şey göstereceğim. Havaya zıpladım, vurdum. Ben normalde şuraya sıkmıştım ama buraya geldi. Bunu bir de Kar doksan sekize denerseniz farkını göreceksiniz arkadaşlar. Kar doksan sekize resmen kanser oluyorum. <laughs> Aman Allah'ım ya. <laughs> Ay. Sıksam mı diye düşünüyorum. <laughs> Öldür hadi öldür, bir kere daha öldür. Eline sağlık kardeşim.
Maçı kazandın.
Ee, katıldığın için teşekkür ederim. Son bir görüşlerini alayım. Maç sonu beklentin oldu mu?
Şimdi
Söyle bakalım.
ee, abi şimdi sende artı yedi A U G'la M P T var yani. Benden ne bekliyorsun ki? Artı bir M P T var.
E, tamam o zaman. E, şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar bu videoya yüz like üstü gelirse, bakın yüz like üstü gelirse bu sefer Kerem kardeşim artı yedi hesapla oynayacak. Ben artı sıfır hesapla oynayacağım. Fakat bunun olması için arkadaşlar aşağıdan bir yüz like atmanız lazım. yüz like geçerse tekrardan diyorum, ben artı sıfır hesapla, Kerem kardeşim ise artı yedi hesapla oynayacak. Ben vereceğim arkadaşlar. Videomuzun yavaştan sonuna geldik. Kerem tekrardan çok teşekkür ediyorum kardeşim katıldığın için.
Şey değil abi.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu arada diğer videolarımızdan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir de arkadaşlar yüz like'ı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.